Ya biz e, dün değil evvelsi gün yine başka bir sayfaya konuşmuştuk. Orada da yine farklı bir algı yaratmışlar. Ya bizim sesimizi duysunlar. Biz artık bıktık bu halden. Şu rezilliğimizi görüyorsunuz. Yani anlatsak da boş, görüyorsunuz zaten. Çocuklarımız okula gidemiyor, kapının önünde oynayamıyor. Park desem park yok zaten doğru düzgün. Bilmiyorum, biz MESKİ çalışması bitti, bir seneden fazladır bu haldeyiz. Odur yine bir öbür bayram geldi. Bu rezillik, bu çamur bitecek ama bu sefer toz başlayacak. Biz bu hayattan bıktık yani, bizim bu halimiz ne olacak? Başkanlarımıza, belediyelerimize hepsine sesleniyor. Sesimizi duysunlar ve gelsinler artık. Burayı bu hale getiren MESKİ çalışması oldu. MESKİ çalışması nereden baksan bir altı yedi aydır bitmiş. Ama ama şu şekilde kaldık hala ve sularımız yine gelmiyor. MESKİ çalışma bitirdi ama su yok bu sefer. Suyumuz bitiyor, bu sefer garaj derdimiz başlıyor. E bu garajdan gelen su da bitmiyor. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Büyükşehir burayı hepsini altyapını komple kazdı, öyle bırakmış gitmiş. O görüyorsunuz yani. Her bir jant iki yüz elli milyon aldım. İki sefer jantları değiştirme. O kadar çukurlara vuruyor. Gidemiyoruz çukurlarda. Toz içi, toz hariç bile. Bir de diyor ben hizmet yapıyorum. Hani hizmetiniz? Hizmetiniz bu mu? Belediye başkanı sokakı böyle olsa belediye başkanı böyle kabul eder mi? Oranın halkı böyle kabul eder mi? Yok. Çünkü niye? Adamlar hepsi kültürlü, zengin yer. Burası depo alanı nasıl olursa diyor ki ne depo alanı. Kandırırız, uy alırız. Onlar da bir ekmeği satarız bir lira, kuyruk olur. Millet kuyrukta diyecek işte biz ekmek beleş dağıtıyoruz. Ekmekle iş olmuyor. Ekmekle iş olur mu? Bir ekmeği satsa bir lira, buranın haline bak. Yani bura Akdeniz'e, tamam Akdeniz'dir ama büyükşehir bakıyor. Yani şey olarak konuşmuyorum, parti olarak konuşmuyorum. Halk olarak konuşuyorum. Ama olmaz böyle yani. Günahtır. Yani bu halk, bu su kuruduğu zaman var ya, yemin ederim dumanda kimse camları açamıyor. Gidemiyor. O zamana geldiği zaman ben size hizmet yapacağım. Ama o yine aldığı zaman artık halkı unutuyorlar.
Gidemiyoruz. Ee, İnan ki çocuklarımız bu sene spor alıyor almıyor, yetmiyor, ıslanıyor, yırtılıyor. Pen- yazın çamur, toz dumanda pencereleri açamıyor. Çamaşır balkonda seremiyor. Bir araba geçtim toz duman geliyor. Yani gerçekten ben artık dedi yani yapsınlar.